Tüm zamanların en sıkıntılı dönemlerinden.
Hazine ve Maliye Bakanı Nurettin Nebati, Ağustos ayına ilişkin merkezi yönetim bütçe sonuçlarını değerlendirdi. Mali disiplinden taviz vermeden yollarına emin adımlarla devam ettiklerine vurgu yaptı. Bakan Nebati sosyal medya hesabından yaptığı paylaşımda, mali disiplinin önemli bir göstergesi olan merkezi yönetim bütçesinin Ağustos'ta üç milyar beş yüz seksen altı milyon lira fazla verdiğine dikkati çekti. Faiz dışı fazlanın ise yirmi altı milyar iki yüz otuz üç milyon liraya ulaştığını ifade etti. Yılın sekiz ayına ilişkin tablonun otuz üç milyar yüz yirmi yedi milyon liralık bütçe fazlasına ve iki yüz yedi milyar yüz yirmi bir milyon liralık faiz dışı fazlaya işaret ettiğini belirten Nebati, yatırımı ve üretimi teşvik eden ekonomi politikamız büyümeyi ve vergi gelirlerinde artışı beraberinde getiriyor. Harcamalarda ortaya koyduğumuz ihtiyatlı duruşta kamu maliyesinde birçok gelişmiş ülkeden daha iyi performans göstermemizi sağlıyor. Yılın başından bu yana sürdürdüğümüz sıkı bütçe disiplininden şaşmadan yatırıma ve büyümeye devam değerlendirmelerinde bulundum.